Tabii bu mesleği seçecek arkadaşlarıma öncelikle mesleği tavsiye ederim. Fakat mesleği seçmeden önce kendi içlerinden gelen duyguyu iyi anlasınlar. Bu mesleği gerçekten seviyorlarsa, yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Çünkü çok zevkli, çok heyecanlı, çok güzel bir meslek olmasının yanı sıra yanında çok yorucu, stresli, zor bir meslek. Bu mesleği seçerlerse ne gibi avantajlara sahip olurlar veya seçmelerini etkileyecek şeyleri de söyleyeyim. Çok ciddi gelir elde etme şansları olabilir. Kendi iş yerlerini açma şansları olabilir. Dünya çapında tanınan bir şef olma şansları olabilir. Bunun yanı sıra bir aşçının sadece para kazanmak, sadece ünlü olmak veya çok farklı yerde çalışmak değil, kendi ülkesinin mutfağını tanıtmak gibi bir görevi de olması lazım. Yani kendi mutfağını, iyi ürünlerini, yemeklerini dünyaya tanıtmak, geliştirmek, onlarla yeni lezzetler üretmek, yaratmak gibi bir şey de olması lazım, vizyon da olması lazım. Yani bu anlattığım becerileri veya kabiliyetleri kendisinde gören, bu heyecanı yaşayan herkes bu mesleğe başlayabilir ve yapabilir yani.